Sana yarenim ben, sevgi yolculuklarında. Yaşamım ben, tutmayan dizde, titreyen elde. Görmeyen manalı ceylan gözde. Ben senim, sen de benim, bitmeyen rüyalarda. Hayalim gelişi güzel, sıradan, biraz masum, biraz asi. Bir yanım sen, diğer yanım mutluluk. Hastalıktan sağlığa diye başlayıp, dermansız bir derde düşmezsem, yarınım ben sana. Bugün olmasa, belki de öteki dünyada. Sen benim, ben de senin. Mevlam'ın cennet bahçesinde ne dersin?